EFESEM sana ne gibi katkılar sağladı?
Özellikle benim sayısal derslerimde problemlerim vardı ama buraya geldiğimizde gerek soru çözümleriyle gerek birebir hocalarla derslerimizle beraber bu dersleri de kapatmış oldum. Yani LGS'ye güzel bir şekilde hazırlanıyoruz.
Ben geçen seneden beri buradayım ve EFESEM'in bana çok büyük katkıları var. Birebir desteği var. İstediğim zaman istediğim öğretmenden birebir alabiliyorum her dersten. Ve öğretmenler gerçekten çok samimi, çok sevecenler, çok iyi ilgileniyorlar.
Adım Ateş, 8. sınıfım, LGS öğrencisiyim. Burası bana netlerimin bakımından, aynı zamanda not ortalamam bakımından çok yardımcı oldu. Yazılılarda daha düşük yaparken burada hem birebirler sayesinde hem de hocalarımızın bize verdiği önem sayesinde netlerim ve notlarım arttı. Aynı zamanda ben deprem bölgesinden geldim. Bu konuda bana çok yardımcı oldular ve yani benim için çok iyi oldu. Gayet güzel bir yer, ben çok seviyorum. Yani tavsiye ederim gelmek isteyenler için. Haftanın 5 günü geliyorum. 3 saat sürüyor. Çok uzun sürmüyor. Derslerimiz çok verimli geçiyor yani. O manada hiçbir sorunum yok yani şey olarak.
Burada derslerimizi tekrar edebiliyoruz. Okulda yaptığımız bütün dersleri tekrar ediyoruz. Anlamadığımız olanları da kütüphanede ders işleyebiliyoruz. Bunların katkıları netlerimize de çok yansıyor.
Buraya geldiğimde sözel ve sayısal derslerim cidden çok kötüydü. İlk zaten buraya geldiğimde hiç ne diyeyim ayrımcılık gibi şeyler çekmedim ve daha gittikçe kendimi ileriye doğru taşıyorum. Birebir derslerimiz var. Sonra ben bilemediğim bir soru olduğunda mesela ona sorabiliyorum istediğim zaman. Yukarı katta kütüphanemiz var ve kütüphanede istediğimiz zaman ders çalışabiliyoruz ve oradaki kitaplardan yararlanabiliyoruz.
Burası 2019 yılında Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay'ın eğitimde eşitlik ilkesi doğrultusunda açılmış bir projedir. İlk projelerinden bir tanesidir. 2019'dan beri burada öğrencilerimize faydalı hizmetler sunuyoruz. Derslerimiz var zaten. Onun haricinde birebirlerimiz oluyor, etütlerimiz oluyor, soru çözümlerimiz oluyor, sınavlarımız oluyor. İkinci dönemde özellikle bu sınavlarımızı arttırıyoruz. Öğrencilerimizin memnuniyeti bizim için önemli. Onlar için elimizden geleni yapıyoruz. Eğitim politikası dışında velilerimizi, öğrencilerimizin buradaki durumları hakkında bilgilendiriyoruz. Her ay arayarak öğrencilerimiz hakkında bilgiler alıyoruz. Güzel bir eğitim projesi olduğunu düşünüyorum. Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay'a da böyle bir proje yapmasından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Biz de böyle bir projenin parçası olmaktan gurur duyuyoruz, mutluyuz. Teşekkür ederiz.
2019'dan beri EFESEM Akademi'de, Efeler Belediyesi Sosyal Etkinlik Merkezi'nde çalışıyorum. Burası başkanımızın seçim vaatlerinden biriydi. İlk olarak gerçekleştirdiği bir yerdi zaten. Öğrencilerimize burada eğitimde fırsat eşitliği olarak yola çıkmış bir kurumuz. O yüzden de burada özellikle öğrencilerimize hem eğitim desteği hem de kişisel gelişimleri açısından rehberlik desteği veriyoruz. Onun haricinde ders dışında soru çözüm saatlerimizde, koç öğretmenlik sistemimizle, velilerimizle görüşmelerle öğrencilerimize katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Bu yüzden de burada eğitim sistemimize devam ediyoruz. Gayet güzel gidiyor.